Fenerbahçe forması giyen Dorgeles Nene, kulübün YouTube hesabındaki soru-cevap etkinliğinde gelen sorulara yanıt verdi. Bartu çok yetenekli, takımdaki en yetenekli oyuncu sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, çok fazla yetenekli oyuncu var takımda. Bartu'yu söyleyebilirim, takımdaki genç oyunculardan, Bartu diyorum. Takımdaki en çalışkan oyuncu sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, aynı aslında, çok çalışkan bir oyuncu Bartu ve Levent. Bana Malili Neymar derlerdi, takma adın var mı? Sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, çok fazla lakabım var. Mali'nin Neymar'ı, Malili Neymar. Çok farklı şeyler yaptığım söylenemez. Boş zamanlarında ne yapıyorsun? Sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, özel bir şey yapmıyorum, ailemleyim sürekli olarak. Antrenmanı bitirdikten sonra çocuğumu okuldan alıyorum. Sonra eve geçip birlikte zaman geçiriyoruz ailemle. Çok farklı şeyler yaptığım söylenemez. Babamı geri getirmek isterdim. Hangi süper gücün olsun isterdin? Sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, babamı geri getirmek isterdim, dedi. Aldığın en iyi tavsiye sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, alçak gönüllülük zafer ve ihtişam getirir. Diğeri de mütevazı ol, dedi. Buradaki atmosfer gerçekten çılgınca, en çok etkilendiğin stadyum? Sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, burası. Ben Salzburg'dan geldim. İki farklı ülke, iki farklı ambiyans. Burada ve orada da oynadım. Buradaki atmosfer gerçekten çılgınca, dedi. Fenerbahçe ile kontratımı imzaladığımda, en çok gurur duyduğun an? Sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, Fenerbahçe ile kontratımı imzaladığımda. Keza burada gördüğüm sıcak karşılama. Aynı şekilde ilk on birde çıktığım ilk maçta atmış olduğum gol. Ve tabii oğlumun dünyaya gelmesi, dedi. Bu benim üzüldüğüm bir durumdur. En çok pişman olduğun an? Sorusuna yanıt veren Dorgeles Nene, pişmanlık olarak değil ama üzgün hissettiğim şey, babamın erken vefat etmesi. Çünkü ben küçük yaşlardayken sürekli bana eşlik ederdi, yardımcı olurdu ve ve profesyonel bir futbolcu olmamı isterdi. Ben şu anda profesyonel bir futbolcuyum ama benim profesyonel futbolcu oluşumu göremedi. Bu benim üzüldüğüm bir durumdur.